Maç yaparmış. Her maç yapar. Bu merkez bura çalışma. Birer çıkış.
Hocam bir de buradan bir şeyler gösterebilir misiniz? Şu hedefin yanında.
Yani kısa şekilde sonuca ulaşmış olursun. Ama tutturduğun zaman o ritmi bozmadan aynı şekilde aynı bölgeye göz koordinasyonunu bozmadan devam.
Amcam milli takım antrenörü. Oradan merak sararak e, dart oyununa başladım. Ve iki bin yirmi ikiden beri milli takımdayım. yetmişe yakın, yetmişten daha fazla Türkiye derecelerim var. İçinde e, kırk kırk beş civarı Türkiye şampiyonluğum var. E, iki bin yirmi iki yılından beri e, milli takımdayım. iki bin yirmi ikide Avrupa şampiyonu oldum. Ondan sonra diğer yıl Avrupa üçüncüsü oldum. Avrupa ikincisi oldum. Ve şu anda dünya şampiyonasına hazırlanıyorum.
iki bin yirmi dört yılları arasında milli takımda
yedi sekiz kilo, yani kilolarca madalyam var. E, yetmiş beş civarı falan. yetmiş yetmiş beş civarı madalyam var. Kupalarım, plaketlerim var.
Şu ana kadar ilimizde beş tane milli sporcu yetiştirdik. Süleymancan da bu milli sporcularımızdan biri ve zirvede yer alan sporcumuz. Ee, şu ana kadar Süleymancan'la birlikte Avrupa'da beş tane Avrupa derecesi aldık. İşte Avrupa şampiyonluğu, Avrupa ikinciliği, Avrupa üçüncülüğü. En son geçen hafta Viyana'da Avrupa Challenge gençlerde Avrupa üçüncüsü oldu. Hedefimiz Süleyman gibi daha birçok sporcu yetiştirmek ve e, bunun yanında Süleyman'ı uzun yıllar milli takımda hizmet etmesini sağlamak ve dünya şampiyonasında ülkemizi ve ilimizi en güzel şekilde temsil etmesi için elimizden geldikçe yetiştirmeye çalışacağız. Ben hem amcasıyım hem hocasıyım ama e, sahaya çıkarken her zaman takım içerisinde amcalık ikinci planımıza kalkmıştır. Hiçbir zaman bir amca gözüyle değil de her zaman bir hoca olarak hitap etmiştir ve o şekil çalışmalarımızı sürdürmüştür. Amcalığının avantajı ekstradan e, babasıyla birlikte evde de dart beraber oynayabilmemiz tabii o onun gelişimini daha da hızlandırdı ve bugünkü dereceleri almasında çok ciddi şekilde etken oldu.